Evet, herkese merhaba. Yeni bir Türkçe Dil Mantığı serisiyle beraberiz. Bu derste Türkçe'de fiillerin edilgen sıfat hali nasıl oluyor? Daha doğrusu bunun karşılığı nasıl oluyor? Bunu göreceğiz. Türkçe'de bunu tam olarak ifade edemesek de yakın bir çeviri yapmaya çalışıyoruz. Nasıl yani? Mesela istemek fiili edilgen sıfat hali deyince ben bir maddenin, nesnenin, kişinin istemek fiiline uğramış olduğunu kastediyorum. Yani istenmiş şeklinde, edilgen şekilde de düşünebiliriz. Bunun istenmiş bir şey olduğunu belirtmek istiyorum. E, edilgen diyebiliriz tabii ki ama sadece şurayı kapsıyor benim demek istediğim yer. Yani istemek fiili istenmiş deyince bu edilgen sıfat hali oluyor bu fiilin. Çünkü bir ismin niteliyor bu istenmiş nesne ya da kişi. Sevmek fiili sevilmiş oluyor. Tabii okumak okunmuş, sürmek sürülmüş. Mesela araba, bir arabaya ben sürülmüş dersem bu arabanın biri tarafından sürme eylemini gerçekleştirdiğini anlarım. Kesmek kesilmiş, koymak koyulmuş, izlemek izlenmiş gibi örnekler verilebilir. Hemen bir örnek bakalım. Mesela ben patatesi seviyorum dersem bu etken bir cümle. Ben patatesi sevme eylemini yapıyorum yani. Fakat patates sevilmiş bir şeydir dersem bu patatesin seviliyor olduğunu gösterir edilgen hali düşünürsek. Patates sevilmiş bir şeydir dersem de işte fiilin edilgen sıfat halini kullanmış oluyorum. E, aynı şekilde bu da olur tabii ki. Yani patates sevilen bir şeydir de diyebilirim. Patates sevilmiş bir şey de diyebilirim. İkisi de patatesin benim tarafımdan sevildiğini anlatıyor. Fakat ben şahsını kullanmıyorum burada. Kullanmama gerek yok. Sadece ben patatesin sevilen bir şey olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Evet, fiillerde edilgen sıfat hali böyle. Burayı kapsıyor yani. Fiili biri tarafından yapıldığını belirtiyor. Nesneyi başa koyarak yapıyoruz Türkçe'de. Bu yapıda yabancı dillerde de genellikle edilgen cümle yapılarında karşımıza çıkıyor. O yüzden bu yapıyı Türkçe'de iyi bildikten sonra yabancı dillerde de iyi öğrenmemiz gerekiyor. Evet, bu ders bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.